Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi iki yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi iki Koç burcu yorumum. Bugün kişisel duyarlılığınızın üst seviyelere çıkma ihtimali var. Sizi düşünce içerisine sokabilecek birçok etkiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. İkili ilişkilerde sizi memnun etmeyecek bazı durumların ortaya çıkacak olması da direnç kırıklığı yaşamanıza neden olabilir. Genel olarak çok da huzurlu olmayacağınız bir güne giriyorsunuz. Ortam içerisinde gerginlikler gündeme gelebilir. Sözel olarak kendinizi en doğru şekilde ifade ettiğinizden emin olmalısınız. Bugün iletişim yeteneğinin oldukça yüksek olduğu bir gün. Bu sayede özellikle arkadaş çevrende fazlasıyla ön plana çıkabilirsin. Özellikle katılacağın etkinliklerde ön planda olman, aşk hayatını da fazlasıyla etkileyecek gibi duruyor. Öte yandan kendini aile ilişkilerini yıpratabilecek durumların içerisinde bulman mümkün. Sana tavsiyem, ailene karşı açık sözlü ve net bir iletişim kurman yönünde olacaktır. Bu sayede yanlış anlaşılmaların önüne geçebilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişinin üzerinizde hakimiyet kurması sizi fazlasıyla rahatsız edebilir. Sağduyulu yaklaşımlar ortaya koymanız gereken bir güne giriyoruz. Kendinizi beğenmiş tavırlarınız, birlikteliğinizde beklenmedik tartışmalar içerisine girmenize neden olabilir. Ayrıca birlikte olduğunuz kişinin size karşı olan düşkünlüğü de yoğunluk gösterecek. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çalışmaktan keyif aldığınız kişileri yanı başınızda tutmalı, diğerlerini de olabildiğince uzaklaştırmaya çalışmalısınız. Kesinlikle kabul etmem dediğiniz ne varsa gün içerisinde karşınıza çıkma ihtimali var. Güç ve kontrol açıdan beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Bugün, maddiyatla ilgili konularda kendi kendinizi kontrol altında tutmaya çalışmalısınız. İçten içe rahatsızlık duymanıza neden olabilecek gelişmeler yaşansa da kendinizi iyi seviyelerde tutmanın yollarını aramalısınız. Gelişmeleri yakından takip etmeniz gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi iki, Boğa Burcu Yorumum. Bugün, çevrenizde bulunan kişilerle birbirinize söylediğiniz sözleti doğru anlamaya çalışın. İletişim noktasında yaşanacak kopukluklar istenmeyen sorun ve sıkıntıların gündeme gelmesine neden olabilir. Duygu ve düşüncelerinizi aktarmakta herhangi bir sorun yaşarsanız geri adım atmanız da sizin yarınıza olabilir.
Gün içerisinde alacak olduğunuz etkiler, yaşamsal konularda zorluk yaşamanıza neden olabilir. Kendini fazlasıyla ısrarcı hissedebileceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle özel hayatında üzerine fazlasıyla gittiğin durumların farkına varman mümkün. Fakat sana tavsiyem, kendini biraz geri plana atıp ısrarcı yönünü de törpülemen olacaktır. Aksi takdirde ilişkilerine fazlasıyla zarar verebilirsin. Çevrendeki insanlara fazla baskı kurmaman gerektiğini hatırlatırım. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle uyumu yakalamakta herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. İçgüdüsel olarak birbirini anlamaya hevesli olduğunuz bugün içerisinde birlikteliğinizin iyiden iyiye güçlenme ihtimali var. Kibar ve sıcak yaklaşımlarınız sayesinde her şeyin daha da iyi olmasını sağlayacaksınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, zihinsel ve fiziksel açıdan yoğunluk içerisine giriyorsunuz. Konuşmaktan kaçınmamanız ve her şeyin daha iyi olması için mücadele etmeniz gereken bir güne giriyorsunuz. Çalışmalarınıza ve sorumluluklarınıza önem verdiğiniz sürece ileriye yönelik adım atmakta zorlanmayacaksınız. Bugün, finansal olarak kendinizi denge içerisinde hissetmeye başlıyorsunuz. Gelir ve gider arasında zorluk yaşanmayacak, bugün içerisinde kendinizi daha da güçlü hissetme ihtimaliniz var. Gelişmeleri de yakından takip etmeye çalışmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi iki, İkizler Burcu Yorumum. Bugün, sözel ifadeleriniz açısından biraz daha dikkatli ve temkinli olmaya çalışın. Ufak tefek yanlış anlaşılmalar yaşamaya müsait olduğunuz bugün içerisinde değer verdiğiniz kişilerle aranızda tartışmalar gündeme gelebilir. Ne tam olarak olumlu ne de tam olarak olumsuz etkiler aldığınız bugün içerisinde elinizden geldiğince dikkatli olmaya çalışmalısınız. Agresif davrandığınız sürece zorlanacaksınız. Hayata dair hedeflerinin ve isteklerinin büyük ölçüde değişime uğrayacağı bir gün seni bekliyor. Özellikle gelir kapılarını değiştirmek istiyor olabilirsin. Sana tavsiyem, yapmaktan keyif aldığın işlerin üzerine yoğunlaşarak farklı alanlardaki donanımını arttırman olacaktır. Bu sayede hem para kazanıp hem de keyif aldığın işlerle uğraşabilirsin. Öte yandan aşk hayatında bir takım değişimler yaşanması muhtemel. Çevrende fark edeceğin yeni insanlara karşı ön yargılı davranmamanı öneririm. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kendinizi duygusal yoğunluk içerisinde bulabilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle ortak noktada buluşabileceğiniz bugün içerisinde her şeyin daha da net ve anlaşılabilir olmasını sağlayacaksınız. Ele sığmaz yaklaşımlar sergileyebileceğiniz bugün içerisinde karmaşık durumlarla karşılaşma ihtimaliniz de var. İş ve kariyer hayatınızda bugün, meslek hayatınıza olan ilgi ve alakanız üst seviyelere çıkmakta. Düşündüklerinizi gerçekleştirme noktasında kendinize fazlasıyla güvenmeye başlıyorsunuz.
İçinde bulunduğunuz şartlardan dilediğiniz gibi yarar sağlama şansınız var. İhtiyaçlarınızı belirleyip harekete geçebileceğiniz bir gün. Bugün, finansal konularda takıntılı yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Hakimiyet kurmakta zorluk yaşayabileceğiniz bugün içerisinde kendinizi maddi açıdan zorlu durumlar içerisine sokabilirsiniz. Sakin olmanız gereken bir güne giriyorsunuz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi iki, Yengeç Burcu Yorumum. Bugün, gezegenlerden alacak olduğunuz etkiyle beraber yaşamsal konularda beklenmedik sorun ve sıkıntılarla karşılaşma ihtimaliniz var. Paylaşım noktasında canınızı sıkabilecek gelişmelerin gündeme gelmesi, her şeyin biraz daha karmaşık olmasına neden olabilir. Dikkatli olmanız gereken bir güne giriyorsunuz ve bugün içerisinde mutlaka tutarlı hareket etmeye çalışmalısınız. Kendini içten içer huzursuz hissedebileceğin bir gün seni bekliyor. Bu durumun üstesinden gelmek adına işlerine odaklanabilirsin. Bu sayede kafan farklı alanlarla meşgul olacak ve seni huzursuz eden durumları anlıkta olsa unutabileceksin. Öte yandan uzun süreçte hissettiğin olumsuz duyguların önüne geçmek adına hayatındaki sorunları tespit edip problemlerin kaynağını hayatından çıkarmanı öneririm. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikteliğinizde gizliliğe yönelme ihtimaliniz var. İlişkinizi gözlerden uzakta yaşamak isteyeceğiniz bir güne giriyorsunuz. Bazılarınız, bugün içerisinde ufak tefek kaçamaklara da yönelebilir. İç dünyanızda yaşadığınız karmaşıklığı birlikteliğinize yansıtmamanız gereken bir güne giriyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kişilik olarak ne kadar güçlü olduğunuzu ve mesleğinize önem verdiğinizi çevrenizde bulunan insanlara bir kez daha kanıtlamak isteyeceksiniz. Gün içerisinde altından kalkamayacağınız yükler yüklenmemeye çalışın. Riskli adımlar atmadığınız sürece her şey daha da anlaşılabilir olabilir. Bugün, maddiyatla ilgili konularda kişisel bağımsızlığınıza önem vermeye başlıyorsunuz. Gelişmeleri takip etmekte zorluk yaşamayacağınız için arzu ettiğiniz adımları atma şansınız da bir hayli fazla. Ayrıca bugün içerisinde kazanç sağlamanıza yardımcı olabilecek yeni fırsatlarla da karşılaşma ihtimaliniz var. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi iki, Aslan Burcu Yorumum. Bugün, ev ve aile hayatınızda dikkatli olmanız gereken bir güne giriyorsunuz. Alacak olduğunuz olumsuz etkilerden dolayı istenmeyen sorun ve sıkıntılarla karşılaşma ihtimaliniz var. Sürdürmek istediğiniz hayata ulaşmanız şu an için çok da mümkün görünmüyor olabilir ancak siz mücadele ettiğiniz sürece aslında hiçbir şeyin zorlayıcı olmayacağını da bilmelisiniz. Bakış açınızı değiştirmeniz daha iyi olabilir. Özel hayatına dair birikmiş sorumluluklarınla boğuşacağın bir gün seni bekliyor. Fakat yapacağın sistematik ve doğru bir planlama sayesinde tüm işlerini bir plan dahilinde gerçekleştirebilirsin. Sana tavsiyem, üstlendiğin sorumlulukları önem sıralamasına göre sıralaman olacaktır.
Öte yandan son zamanlarda partnerinle bir takım sorunlar yaşıyor olabilirsin. Karşılıklı olarak sorunları çözmek adına birbirinizi dinlemenizi tavsiye ederim. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişinin duygu ve düşüncelerine uygun adımlar atmak isteyeceksiniz ancak bunun çok da mümkün olmayacağını bilmelisiniz. Ortak noktada buluşmanın zorlayıcı olabileceği bir güne giriyorsunuz. Duygusal olarak geri çekilmeler yaşanabilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün yeniliklere yönelmeye başlıyorsunuz. Çalışmalarınıza verecek olduğunuz önemin üst seviyelere çıkacak olması, üstünüz olan kişilerle aranızdaki sorun ve sıkıntıların da ortadan kalkmasını sağlayabilir. Güven tazeleyebileceğiniz bugün içerisinde başarıya adım adım ilerleme şansınız var. Bugün, finansal durumunuzu ilgilendiren yeniliklerle karşı karşıya gelebilirsiniz. Kişisel değerlendirmelerinizin size fayda sağlayacak boyutlarda olabileceği, bugün içerisinde maddi açıdan rahatlık sağlama şansınız var. Sakin kalmalı ve mutlaka gelişmeleri de yakından takip etmenin yollarını aramalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi iki Başak Burcu Yorumum. Bugün, sözel ifadeler açısından sorun yaşamayacak ve kavrama gücünüzü de üst seviyelerde tutmayı başaracaksınız. Gün içerisinde yapacak olduğunuz görüşmelerden olumlu geri dönüşler elde etme şansınız var. Fikirlerinizi destekleyecek adımlarla karşılaşacağınız bugün içerisinde kendinizi daha da iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Kontrol gücünüz ve gezegenlerden alacak olduğunuz olumlu etkiler yoğunluk göstermeye başlıyor. Özellikle aile içerisinde çıkabilecek tartışmalarda ve anlaşmazlıklarda fikirlerinden faydalanılabilir. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem tarafsız olmaya özen göstermen olacaktır. Bu sayede karşılaştığın durumlara karşı doğru ve adaletli kararlar verebilirsin. Öte yandan içerisinde bulunduğun durumlardan bunalmaya başladığında, yakın arkadaşlarından destek almaktan çekinmemelisin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, çevrenizde bulunan insanların birlikteliğiniz hakkında olumlu ya da olumsuz görüşte bulunmasına takılı kalmamalısınız. Duygusal olarak size zarar verebilecek her türlü durumdan uzak durmanız gereken bir güne giriyorsunuz. Sizin önceliğiniz, birlikteliğinize önem vermek olmalı. İş ve kariyer hayatınızda bugün, ufak kıpırdanmalar yaşanmaya başlayacak ve bu sayede ilerleme açısından herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Kendinizi toparlamakta zorluk yaşamayacağınız bir güne giriyorsunuz. Gelişmeleri yakından takip ettiğiniz sürece her şey daha da iyi olmaya başlayacaktır. Bugün, maddi olarak düzlüğe çıkmanın yollarını arayacaksınız. Uzun süredir yaşadığınız zorluk ve sıkıntıların yakın zaman içerisinde son bulmasıyla beraber rahat nefes alabileceksiniz. Gün içerisinde herhangi bir sıkışıklık yaşadığınızda da yardım talep edebilirsiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi iki, Terazi Burcu Yorumu. Bugün, yaşamsal konularda koşulların sürekli olarak değişim gösterme ihtimali var. Sahip olduğunuz şartların sizi memnun etmeyen herhangi bir noktası varsa, bunları zamanla değiştirebileceğinizi iyi biliyor olmalısınız. Sizin yapmanız gereken tek şey, özellikle de yaşantınız söz konusu ise asla pes etmemek. Sakin ve sabırlı olmanız gereken bir güne giriyorsunuz. Dikkatler de sizin üzerinizde olabilir. Kariyerinle ilgili ortaya çıkabilecek sorunları oldukça kafana takacağın bir gün seni bekliyor. Fakat sana tavsiyem, kendini ortaya çıkan problemlere kaptırmaman olacaktır. Yaşanan olayları büyütmeden hedeflerine emin adımlarla ilerlemeye devam edersen, başarıların üst üste geleceğinden emin olabilirsin. Ayrıca çevrende güvendiğin ve sevdiğin insanların da fikirlerine kulak vermeni öneririm. Bu sayede içinde bulunduğun durumlara farklı bir bakış açısından bakabilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kendinizi daha doğru ve anlaşılabilir bir şekilde ifade etmenin yollarını aramalısınız. Duygusal açıdan zorluk yaşamanıza neden olabilecek bazı durumlarla karşılaşsanız da siz ilişkinize odaklandığınız ve gerekli olan önemi verdiğiniz sürece her şey daha da düzenli olabilir. Birlikte olduğunuz kişiyle uyumu yakalamanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, işbirliği içerisinde olduğunuz kişilere karşı olabildiğince şeffaf olmaya çalışın. İnsanların üzerinizde hakimiyet kurmasını istemiyor olabilirsiniz ancak bu konuda şu an için yapabileceğiniz herhangi bir şey olmadığını da bilmelisiniz. Gereksiz kuruntuları da kendinizden uzak tutmanız gereken bir gün. Bugün, maddi açıdan değer verdiğiniz kişilerle aranızda ufak tefek tartışmalar gündeme gelebilir. Elde etmek istediklerinize ulaşmanızın çok da kolay olmayacağı bir güne giriyorsunuz. Kontrol gücünüzü üst seviyelerde tutmayı başardığınız sürece her şey daha da iyiye gitmeye başlayacaktır. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi iki, Akrep Burcu Yorumu. Bugün, şansı, mutluluğu ve huzuru yanı başınıza tutabileceksiniz. Kişisel isteklerinizi elde etmenizi sağlayacak gelişmelerle karşılaşacağınız bir güne giriyorsunuz. Duygusal olarak bilinçli olduğunuz sürece bugün içerisinde yüzünüzün gülme ihtimali var. Ayrıca gün içerisinde dış görüntünüzde de ufak tefek değişiklik yapmak isteyebilirsiniz. Çarpıcı yaklaşımlarda bulunabileceğiniz bir gün. Her şey daha da farklı gelmeye başlayacak. Kendini fazlasıyla kıskanç hissedebileceğin bir gün seni bekliyor. Bu nedenle sana tavsiyem, eğer bir partnerin varsa fazla tartışmaya girmemen, eğer bir partnerin yoksa da yakın çevrenle girdiğin iletişimler esnasında duygularını kontrol etmeye çalışman olacaktır. Aksi takdirde duygularının azizliğine uğrayıp ilişkilerini yıpratman mümkün. Öte yandan hayatına dair yaptığın değişimlerin kendini iyiden iyiye hissettirmesi ilk etapta her ne kadar seni endişelendirse de, içinde bulunduğun yeni koşullara adapte olmakta zorlanmayacaksın. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak ne kadar kararlı olduğunuzu birlikte olduğunuz kişiye aktarmayı başaracaksınız.
İçten içe sizi rahatsız eden herhangi bir durum varsa bunu da çözümleme şansınız var. Birlikteliğinizin mükemmel seviyelerde olmasını arzu ediyor olabilirsiniz ancak bunun hemen olmayacağını da bilmelisiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sizi başarıya taşıyacak olumlu etkiler alıyorsunuz. Yeteneklerinizi doğru anlamda kullanmayı başardığınız sürece hiçbir şeyin başarıya ilerleme noktasında size engel olmayacağını bilmelisiniz. Çıkar sağlamanıza yardımcı olabilecek gelişmelerle karşılaşacağınız bugün içerisinde adım adım ilerleyeceksiniz. Bugün, finansal durumunuzla ilgili konularda sahip olduğunuz bakış açınızı değiştirmeye çalışmalısınız. Olayları tüm gerçekliğiyle gördüğünüz ve kendi maddi sınırlarınızı belirlemeyi başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Ayrıca beklenmedik harcamalar da gündeme gelebilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi iki, Yay burcu yorumum. Bugün, duygusal olarak kendinizi bir hayli gergin hissedebilirsiniz ve bu da yakın ilişkiler açısından beklenmedik gelişmelerle karşılaşabileceğiniz anlamına gelmekte. Fikirsel çatışmalardan uzak durmanız gereken bir güne giriyorsunuz. Ayrıca bugün içerisinde sürekli olarak aynı ortamda bulunmaktan kaçınacak, yeniliklere yönelmenin yollarını arayacaksınız. Ruh halinizin sürekli olarak değişim göstermesi, beklenmedik gelişmeleri de beraberinde getirebilir. Sosyal açıdan oldukça hareketli bir gün seni bekliyor. Bu her ne kadar uzun süredir aradığın türde bir zaman dilimi olsa da, çıkabilecek tartışmalar açısından dikkatli olmanı öneririm. Kendini duygularına fazla kaptırıp aşırı çıkışlar yapman, ilişkilerine büyük zararlar vermene neden olabilir. Bu nedenle cümlelerini kurarken dikkatli olmalısın. Öte yandan iş yerinde senden saklanan işlerin döndüğünü fark edebilirsin. İlk etapta olayları uzaktan takip etmeni öneririm. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişinin sizden yana olan beklentilerine olumlu anlamda cevap vermenin yollarını aramalısınız. Beklentiler sürekli olarak değişim gösteriyor olsa da sizin ortak bir yol bulmanız gerekmekte. Kendinizi zorluk içerisinde hissedebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kafanızda yer eden olumsuzluklardan dolayı kendiniz çok da rahat hissetmeyeceksiniz. Bunun yanı sıra gün içerisinde size verilen görevleri de zamanında yerine getirmeye çalışın. Beklenmedik gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Tek yapmanız gereken biraz daha tutarlı olmak. Bugün, finansal olarak sizi zor durumlar içerisine sokabilecek bazı gelişmelerle karşılaşma ihtimaliniz var. İsteklerinize ulaşmak istiyor olabilirsiniz ancak her ne olursa olsun kendinizi zorlamamanız gerekmekte. Dikkatli olmanız gereken bir güne giriyorsunuz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi iki, Oğlak Burcu yorumum. Bugün son derece dinamik davranışlar ortaya koyuyorsunuz ve istekleriniz açısından da tepkisel yaklaşımlar içerisine girebilirsiniz. İçinde bulunduğunuz şartları değiştirmek ya da düzeltmek istiyor olabilirsiniz, ancak eyleme geçmediğiniz sürece tüm bunların sadece düşünce altında kalabileceğini bilmelisiniz. Düşünce tarzınızın değişim gösterebileceği bir güne giriyorsunuz. Sakin ve sessizlik de ilgi çekici olabilir. Sarsıcı haberler alabileceğin bugün de fazla sorumluluk üstlenmemeni öneririm. Aksi takdirde hayatına dair karşılaştığın sorunlar nedeniyle görevli olduğun işleri aksatman mümkün. Sana tavsiyem, kendine bol bol vakit ayırman olacaktır. Bu sayede zorlu geçecek bu süreci rahatlıkla atlatabilirsin. Bunların yanı sıra ailenin desteğini arkanda hissetmek, psikolojik olarak güçlenmeni sağlayacak. Sorunlarla karşılaştığında yalnız olmadığını kendine hatırlatman ve daha cesur hareket etmen, çözüm yolundaki ilk adım olabilir. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak kendinizi çok da iyi hissetmiyorsunuz ve her türlü olumsuzluğa da kendinizi hazırlamanız gerekmekte. İlişkinizde yaşadığınız zorlukların üstesinden gelmekte kararlı olduğunuz sürece birlikte olduğunuz kişiyi de sizinle hareket etmeye ikna edebilirsiniz. Olumlu gelişmelerle karşılaşma şansınız var. İş ve kariyer hayatınızda bugün, girişkenliğiniz yoğunluk göstermeye başlıyor. Adım atma noktasında herhangi bir eksiklik yaşamıyorsunuz. Cesur ve dik kafalı olacağınız bugün içerisinde hiç de alışık olmadığınız adımlar atma ihtimaliniz var. Ayrıca gün içerisinde üstünüz olan kişilerin de gözleri üzerinizde olmaya başlayacak. Bugün, maddiyatla ilgili konularda kendi kendinizi kontrol etmeniz gerekmekte. Kişisel sınırlarınızı ihlal ettiğiniz sürece rahat nefes alamayacağınızı bilmelisiniz. Kişisel isteklerinize ulaşmak isterken kendinizi zorlamadığınızdan emin olmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi iki, Kova Burcu Yorumum. Bugün, yaşamsal konulardaki önceliklerinizi doğru belirlediğinizden emin olmalı ve mutlaka harekete geçmek adına kendinizi motive etmenin yollarını aramalısınız. Yoğun gündeme sahip olduğunuz bugün içerisinde her şeyi kontrol edemeyeceğinizi de iyi biliyorsunuz. Günün tamamında kendinize güvenmelisiniz. Bunu çevrenizde bulunan insanlara hissettirdiğiniz sürece ilgi çekmeye başlayacaksınız. Bugün enerjin fazlasıyla yüksek olabilir. Bu durum bulunduğun ortamda dikkati üzerinde toplamana neden olacaktır. Özellikle kurduğun iletişimler sayesinde yeni insanlar ile tanışman ve gününü kendi adına keyifli geçirmen mümkün. Ayrıca tanıştığın bu yeni insanlar ile ilgili seni heyecanlandıracak ve aşk hayatına hareket katacak sürprizlerle karşılaşabilirsin. Sana tavsiyem haftanın gerginliğini, endişelerini ve kaygılarını üzerinden atarak geçirdiğin keyifli zamanlara odaklanman olacaktır.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle uyum içerisinde olmadığınızı düşüneceğiniz anlar var. Kendinizi güvensiz hissettiğiniz için geriye doğru adım atmak isteyebilirsiniz. Duygusal duyarlılığınızın üst seviyelere çıkmasıyla beraber size karmaşık gelebilecek bazı durumlarla karşılaşma ihtimaliniz var. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki kimliğiniz ve duygularınız arasında beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Koşullar sürekli olarak değişim ve gelişim göstermekte. Karakteristik olarak yeniliğe açıksınız ancak bu konuda herhangi bir girişimde bulunmadığınız sürece yerinizde sayacağınızı da bilmelisiniz. Bugün, maddiyatla ilgili konularda gereksiz kuruntu içerisine girebilirsiniz. Kişisel olarak rahatlığa ulaşmanın yollarını arıyorsunuz ancak bu konuda olabildiğince kararlı olmaya ihtiyacınız var. Gelir ve gider arasındaki dengenin korunması gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi iki, Balık Burcu Yorumum. Bugün, her şeyin sizden yana olumlu etkiler aldığını bilmelisiniz. Sezgilerinizi kullanmakta zorlanmayacağınız bugün içerisinde kendinizi her açıdan biraz daha güçlü hissetmeye başlıyorsunuz. Soru ve sorunlarınıza aradığınız cevapları bulabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Ayrıca bugün içerisinde hayal gücünüzün de yoğunluk gösterme ihtimali var. Kişisel değerinize değer katabileceğiniz bir gün. Bugün hem kendin hem de çevren ile ilgili yenilik kararları almak isteyebilirsin. Fakat ani ve aceleci bir karar vermekten kaçınman gerekiyor. Gerçekten canını sıkan konulara odaklanmalı ve sorunların özüne inmelisin. Aksi takdirde atacağın adımlar yüzeysel bir rahatlama dışında bir işe yaramayacaktır. Öte yandan ilişkisi olan bir balık burcuysan, partnerinle iletişimlerin konusunda dikkatli olmanı tavsiye ederim. Çıkacak ufak çaplı çatışmalar, büyük olayları tetikleyebilir. Sana tavsiyem bugün kendin ile baş başa kalmaya çalışman olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygu ve düşüncelerinizi ifade ederken biraz daha anlaşılabilir olmaya çalışın. Kendinizi doğru ifade etmeyi başardığınız sürece herhangi bir sorun ve sıkıntı yaşamayacaksınız. Cesur girişimlerde bulunmaktan da kaçınmayacağınız için yeni gelişmeleri yakınınızda tutabilirsiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, üstünüz olan kişilerin sizden istediklerini tam anlamıyla karşılamaya çalışın. Dikkat çekebileceğiniz bir güne giriyorsunuz ve bu da ister istemez hata yapabileceğiniz anlamına gelmekte. Herhangi bir atılımda bulunmadan önce mevcut durumunuzu kontrol etmenizde de yarar var. Bugün, parasal konularda kendinizi daha rahat ve özgür hissetmeye başlıyorsunuz. Düşündüklerinizle ilgili adım atmakta herhangi bir zorluk yaşamayacaksınız, ancak tutarlı olmadığınız sürece birileri bir geri gidebilirsiniz. Dikkatli adımlar atmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.